Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ya estağfurullah, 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 estağfurullah. Kusura bakmayın, dışarıda da hastalar vardı. Onlarla ilgileniyorum derken biraz geciktim. Sizi de beklettim, kusura bakmayın.
Olur mu hocam?
Hastalar dışarıda sıra, kuyruk, kuyruk, namımı duyan geliyor. Kuyruk olmuşlar ya.
Namımı duyan geliyor.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hocam çok kötü durumdayız hocam.
Geçmiş olsun.
Yardımına ihtiyacımız var. Perişan haldeyiz. Bizim hanım çok hasta hocam.
Geçmiş olsun. Ney var?
Zaten bir arkadaşım size gelmiş.
Ha.
Kocası kısırıymış.
Ha.
O size geldikten sonra 5 tane çocuğu olmuş. Çok methettiler sizi.
Dur hanım.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar. Hallediyorum ben burada. Hallediyorum. 5 kere gelmiştir. O yüzden 3 kere gelse 300, 5 kere gelirse kesin 500 olmuştur. O yüzden, o yüzden. Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Şimdi hocam biz de bunları duyduk, sana geldik.
İyi yaptınız.
Şimdi benim hanımın içine 5 harfli kaçmış hocam.
Ne diyorsun?
Vallahi basmış.
Bak şimdi. Bunun 3 harflisi var, 4 harflisi var, 2 harflisi. En tehlikelisi 5 harflisi.
Oo.
Evet, çok tehlikeli. Girdiği yerden çıkmıyor. Bir de girdiği yer çok önemli. Buna dikkat etmek lazım. Ne girdisin hanımın içine?
Covid girdi hocam.
Oo, of, onun girmediği yer yok. 72 ülkeye birden girdi şerefsiz. Ama bak, bak, bak belirtileri var. Eyvah, geçmiş olsun, halledeceğiz. Korkmayın, halledeceğiz.
Hocam gözünü seveyim. Sen herkese derman oldun. Bize de bir derman ol.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Yapacağız, yapacağız bir şeyler. Şimdi bizim tabii bazı tekniklerimiz var. Bu tekniklerin neticesinde de gerekenleri yapmamız gerekiyor. O yüzden bizim bazı kurallarımız var. Bu kurallara göre hareket etmemiz gerekiyor. Nedir? Şimdi benim bir kere bu Covid denen mereti bu hanımefendinin, bu bayanın ben içinden, vücudundan çıkartabilmem için onunla bazı özel seanslar yapmam lazım.
İnşallah hocam.
İnşallah. O yüzden biz seni birazdan yollayacağız. Ben senin hanımınla beraber özel, bu bayanla beraber bazı şeyler yapacağız. Seanslar yapacağız.
Aman hocam ben televizyonlarda falan izliyorum.
He.
Hocalar üfürükçüler bayanları alıyorlar.
He.
Üfleyeceğiz ayağına sonra. Olmasın, yanlış bir şey olmaz değil mi hocam?
Bak, bak, beni yanlış tanımışsınız.
Aman. Yok hocam.
Biz de öyle sahtekarlar gibi üflemeydi. Yok efendime söyleyeyim okumaydı, üfürüklemeydi. Öyle bir şey yok. Çok. Bizde sürtme ve sürtünme yolu var.
Bizde sürtme ve sürtünme yolu var.
Ya yanlış anlamayın. Yani ellerimizi birbirine sürtünerekten biyoenerji oluşturuyoruz.
Ha. Tamam.
Onunla beraber nüfuz ediyoruz hastanın vücuduna. Oradan da çıkanlarla beraber iyi etmeye çalışıyoruz. Hiç merak etmeyin. Ben birazdan bu hanımefendiye vücuduna sürtme ve sürtünme yoluyla gerekli müdahaleyi yapacağım. Hiç korkmana gerek yok hanımefendi.
Güveniyoruz size hocam.
Sağ ol, sağ ol, bir ol. Şimdi öncelikle bu virüs hanımefendiye ne zaman girdi?
Hocam biz şimdi bir 10 gün önce bir baktık ki hanımefendi de bir halsizlik. Benim hanım böyle yerinden kalkamıyor, kıpırdayamıyor. Bir yemek yapamıyor, bir temizlik yapamıyor.
Eyvah.
Perişan halimiz var evde. Çoluk çocuk aç. Sonra bir baktık ateşi de yükseliyor hocam. Sonra baktık ki bu beş harfli bizim hanımı ele geçirmiş.
Hiç merak etme. Zaten bunlar bu meretin en büyük özellikleri. Kurtulacağız, halledeceğiz. Şimdi senin bu kadın kişiye daha Covid'den önce başka bir şey girdi mi?
Yok hocam, gelin.
Girmedi. Girmedi hocam.
Bak bir daha soruyorum. Bu Covid'den önce bu hanımefendiye başka bir şey girdi mi?
Yok hocam, gelmedi.
Yani ufak tefek oluyordu bir sıkıntılar ama bir şey girmedi yani hocam.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Neyse tamam, ben halledeceğim o işi. Şimdi bu Covid denen şey biraz böyle değişik bir virüs. Ayak seviyor. Ayak.
Allah Allah.
Evet evet, değişik bir hayvan. Yani benimle alakası yok. Bense ben tövbe yok öyle bir şey. Ama bu virüs ayak seviyor. O yüzden inşallah ayaklarınız güzeldir. Yani ayak seviyor. Oradan yürüyor, hareket ediyor. O yüzden buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu bilmemiz lazım. Bu yüzden
Gördün mü bak hanım. Üşüttün ayaklarını, ben dedim sana. Hoca söylüyor işte burada.
evet, üşütmemek lazım. Şimdi sen hiç korkmana gerek yok. Sen şimdi dışarıya çık. Ben şimdi bu Covid nereden girmişse önce oradan sürtünme yoluyla bulacağım. Daha sonradan onu çıkarıp böyle pir pak bir şekilde bunu sana ben vereceğim. Sen merak etme.
Ha.
Sen merak etme. Sen şimdi şey yap. Sen çık dışarıya, orada şey yap. Ödemeyi yap. Çünkü bak bu kadın sana helal, bana haram. Covid de sana namahrem. O yüzden sana namahrem olduğu için bana mahrem değil. O yüzden ben şimdi bakacağım ona. Sen hiç merak etme. Tamam mı?
Yani, çık diyorsunuz yani.
E çık.
Çıkayım o zaman ben.
Çık lan.
Hanım çıkıyorum.
Çık.
Aman hocam. Gözünü seveyim, kurtar bizi şu beladan.
Ya <laughs> sen merak etme. Kurtaracağım. Neyse hanım kızım. Sen de şöyle uzan bakalım. Şey pardon, şöyle geniş bir otur da seni ben bir muayene edeyim. Dur önce şuradan kapıyı kapatayım, geliyorum bir dakika.
Uzan derken neyi kastetti acaba?
<laughs> Ne yaptın, hazırlandın mı yavrum? Kalk bakayım şöyle bir boyuna posuna bakayım, endamına bakayım da ona göre Covid'ini çıkar. Sen şimdi kalktın mı? Yapma ya. Bize de Covid'in hobbiti düştü. Olacak şey değil. Neyse Covid hobbit fark etme. Sen şöyle uzan bakayım. <laughs>